Aleykümselam. Kanka baktım ya, olmuyor galiba. Devam edelim bakalım. Gelmeyecek. Yayın da çöp oldu. Abi yayına YouTuber gelmiş. Sağlam biri hem de. Yayını kapatmamız gerekti. O kastığın yere kadar git üşenmez. Kanka kestir yani, ille de korda keselim, ille de korda keselim. Bok var korda. Son bir kalan zaten zor geliyor. Kanka olmadı gibi. Yani bunun tek çaresi ne biliyor musunuz? Geri geldim, ne yaşandı ne bozuldu. Kanka yok. Run G G. Bak. Bunun tek çaresi ne biliyor musunuz? Undertale'e bir süre e, ara vereceğiz. Oğlum lan keşke böyle save almadan sonraki boss'a gidip tek yeseydik. Sans'a falan mesela. Sans var zaten bundan sonra. Save almasak olabilirdi. Cox kanka illa korda keselim dediğin için oldu bu ya. Kanka tarayıcıdan olmaz, konsol üzerindeyim. Meton'u erken öldürürsen bozulur. Bozulur tabi. Of of. Kanka Mettaton'u isteyerek öldürmedim. Kanka işte korda keselim deyince ben koru araştırırken gittim Mettaton'la karşılaştım. Kurtulamadım da kurtaramadım hiçbir şekilde. Ne oyun yani tipini de biliyorum. Kim olduğunu da biliyorum. Onunla alakalı değil. Run bozuldu. Bu turda dümdüz keselim şunları. Saat kaç lan? Çık gir yapsaydım yayın giderdi. Şimdi de run gitti tam tersine. Hızlı geç buraları. Ya bunun tek çaresi ne biliyor musunuz? Ee, olmadı evet. Saçma sapan dağıttık.
Kanka konsoldayım olmuyor, bilgisayarda değilim. Öyle olsa keşke ben de öyle yapabilsem yani. Maalesef. Kimlerin biliyor musun? Biliyorum kanka. Önceki oyunumuzda buraları geçmiştik ya çok kez. Daraldım ya abi, run gitti. O arkadaki oda e, sağ taraftaki ilki miydi? Azriel'le şey pardon. Asgore'la karısınındı. Çocuğunun pardon. O ikisinin çocuğunun insan vardı yine galiba. Öyle bir şeydi ya. Gidelim kesiverelim şunları. Harbiden koydu yani. Korda kesmeyecektik onu. Kanka ben zaten dayanırdım. Siz dediniz ikiye bir kora gidelim diye. Evet. Abi yayın da gitti işin kötü yanı. Svadyo onu ben de düşündüm. İyi son tek seferde olmuyormuş ki zaten. Gel Sans buraya. Gel hırsımı senden çıkartacağım. Mezolle Kok. Cox mu? Aynen. Salovi miydi? O bizi kurtarmaya çalıştı da olmadı işte. Gel Sans, hırsımı senden çıkartacağım. Ağzını burnunu dağıtacağım. Bunu kesemez miyim? Kesemez miyim? Ayıp ediyorsun. Seyret. Kok bayağı ilerletti ya. Ya arkadaş diyorum ki niye gidiyoruz? Gelelim arkada keselim falan işte, git git diyor. Şöyle tam ekran yapalım. Bir saniye.
Savaşmayacak ki nasıl keseceksin? Savaşacak oğlum. Kardeşini öldürdük. Undyne'ı da kestik. Savaşacak. Savaşmayacak mı? Savaşamıyor. Ney dedi? Neden kardeşimi öldürdün o zaman diyor. Savaşacak bu arada. Aa, savaşmadı. Kanka ne? O sonuncusu spawn. Kanka öyle değilmiş işte. Yanlış biliyormuşsun bir şeyi. O köprüde kimse çıkmadı. Bizi de pataklaya pataklaya. Evet burada. Neyse affedelim bari kralı da. Ruhumuzu alsın. kırk canavarı keseceksin sonra Muffet. Sonunda. Kanka Muffet'ı kesebiliyor mu? Mini boss olduğu için fark etmiyor da. Yani en azından öyle gördüm. Çünkü Muffet N P C'lerden sayılıyor. Göremeyeceğim diye anır anır alıyordum. Yok kanka biliyorum ya. Chara'yı biliyorum. Chara'yı biliyorum. Daha önce yemiştim o spoiler'ı. Bir süre bu arada Undertale kanka sonraki yayın yarın. Pazar günü yayın yok. Ya bunu keseceğiz sonra bir de Flowey gelecek, onu mu keseceğiz? Gerçi iki türlü de. Gel tek atayım sana da. Bir süre Undertale yok. Arkadan böyle Genocide kasacağım. Tekrardan o, e, kırk yaratığı kestiğimiz yere gelip aynen o şekilde yapalım. kırk yaratığı kestiğimiz yere gelip o kırk yaratığı kesip sonuncusunu beraber kesip ondan sonra gerçi sonuncuyu da keseceğim. Boş ver. Tek atamazsın.
Ya Mezol. Evet. Krallar bölgede bir... Yani biz saçma sapan iki kişinin lafına inanıp böyle koşturacağız derken yanlışlıkla Mettaton'la karşılaştık. Muffet'ı da kestik. Bu arada Asgore'u kestiğim gibi yayını kapatacağım ya. Flowey ile uğraşmayalım bir de üstüne üstlük. Kanka niye gidip kestik de yani? Korda kesmenin hiçbir amacı yoktu. Kanka Anya sen de kor git dediysen sen de suçlusun şu an gözümde. Genocide bozuldu. Ben yayın dışında kasacağım buraya kadar tekrar. Ah yedik onu da. Neyse sıkıntı değil ya. Oo üç kez tutturduk. Tekrar oynarız ne olacak? Yayın dışı kasacağım. Yine üç kez vurduk. Vay. Abi X yap. Ne? Kanka ama çekirdeğe gitmemizin hiçbir anlamı yoktu.
İlla çekirdek kesmemize de gerek yoktu. Neyse ya, boş ver. Baştan kasacağım zaten. Ya boş ver kanka. Unutalım şu olayı. Kasarız bir daha, ne olacak? Ya gene olan bana oluyor da neyse. Kasacağız, yapacak bir şey yok. Hiç can almadan kestim yalnız, iyi. Harbiden ha. Tamam, yine boş konuşmaya başlayacak. Flowey gelecek yine yani, ne olacak? Chat, yayını burada e, kapatalım. Flowey ile kapat. Ka- şu an kapışacak şeyde değilim ya. Dediğim gibi e, yarın Stranded Deep atarız. Pazar günü zaten oyun yok. Arkadaşlarla halı saha falan yapacağız. Muhtemelen pazarları yayın olmaz ya. Olacağı zaman haber veririm yine de ben. Tekrar saldırmıyor zaten. Nasıl ya? Resetledi mi? Ana. Gerçekten saldırmadı. Detroit'de oynarız. Pazartesi Detroit'de oynarız hatta. Ben bu arada eee, neydi o? Demin bahsettiğim oyun neydi? Stranded Deep ha. Stranded Deep'te eee, birazcık kasıldım böyle. Denedim oyunu tekrardan. Reset attım oyuna. Birazcık daha anlayabildim oyunu ya. Yayında oynayabilecek kadar en azından. Bütün arkadaşlarımı öldüren sensin de, sensin de. Ne? Sendin demek gibi bir şey mi dedi? Senden nefret ediyorum diyor. <laughs> Herkese iyi geceler chat. Yarınki yayında görüşürüz. Darılmacı yok bu arada. Ya sonuçta run gitti ama hallederiz. Pazartesi Underda- Undertale yerine e, Detroit atarız. Neden mi?
Aa, önceki oyunumuzda bak. Bak bak bak. Neden mahvettin? Seninle verdiğimiz sözü niye tutmadın demek istiyor herhalde. Bu intikam mı? Hayır diyor. Ne yaptığını biliyorum diyor. Nasıl olacağını merak ettiğimden... Ha, nasıl olacağını sadece merak ediyorsun diyor. Ya neyse işte. Dahi diyor bize. Teşekkürler. Yakında geri döneceğini biliyorum. Evet, geri döneceğim. Hepinizi paramparça edeceğim bu sefer tekrardan. Senin için bekliyor olacağım. Görüşürüz chat. Ben arkada kasarım bunu. Sonrasında aynı yerde tekrardan açarız. Zaten çok uzun sürmez muhtemelen yaratıkları kesme dışında. Hadi bay bay. Söyle bakalım. Yayını kapatmadan.